Gençler, ben kendimi övmeyi sevmem. Bu konulardan bahsetmek de istemem. Sadece size bir şey göstereceğim. Galiba ben çok iyiyim ya. Hareket yapıyor ya. Hareket yap. Hop.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and
Heh, mükemmel.
Kopya montaj.
sound. I'm safe and sound. I'm safe and sound. I'm safe and sound.
Ya! Oğlum kazanıyoruz lan dört kişiyiz ha. Bir kişi vardı RİVEN oynamamı çok isteyen. O kişi bu sana gelsin. Sen değer bilmezsin ama neyse. Hasan bir dahaki oyun ben iyi oynadığım şampiyonu alayım. KHA ZİX alayım.
Tamam.
dört bronzu taşımaya çalışayım.
Yasuo burada.
Gel yardım et.
Geliyorum.
Oğlum ben kestim zaten.
Tutuşturum var, vur.
Atsana oğlum tutuştur. Niye atmıyorsun? Şurada mı?
Bakacağım.
Aha.
<laughs> Hadi gelin oğlum.
Güzel çaldın. Bu ay ayıyı ben kesebilir miyim?
Geliyorum.
Flash.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
Geldim.
<laughs>
Yavaşlattım. Kim?
Gençler gördüğünüz gibi dört bronz bir challenger. Bu Fizz de bronz değil mi lan? Göz, gözükmüyor burada şeyi.
Aha.
on maç atmamış gözüküyor. Hasan.
Heh.
Eskiden bir günde yedi yüz beğeni falan gelirdi. altı yüz falan. Şimdi beş yüz bile gelmiyor ya. Ne olacak? Niye atmıyorlar? İstemiyorum. Beğeni mi istemem lazım illa? Bu videoda like isteyelim o zaman ya. Bir, bir günde şöyle bir beş yüz olur mu? beş, beş yüz olsa şöyle bir günde. İyi olur. beş yüz. İlk önce kime dalsam diye düşünüyorum. Hop, double kill. Şifa. Aa, iyi lan, kuleye kuleye vurdu kuleye. Bu ne yapıyor lan? Bu ne yapıyor ya? Plays yapacak da aklı sıra. Nasıl Hasan? Nasıl görmedin lan? Double şey yaptım oğlum. Double hareket var ya.
At Var. Ya kardeşim.
Dörtte dört, dörtte dört. Oo, penta.
It was at this moment the marshal knew. He fucked up.
Lan dur dur, çalma çalma. Çalma be.
Nasıl geldi oğlum, o kadar uzun mu tutuyordu lan?
<laughs>
Ben görmedim bile tuttuğunu ha.
Vallahi lan ne kadar uzadı. Gördüğünüz gibi benden başka altı level yok.
Lan.
O da Challenger farkı gençler. Amumu'yu yakalarsam ormanda yapacağım. Aa geliyor lan. Kuçu kuçu pense. Hoppa. Hacı ben buna V S atacağım lan Cemile ile. Adam benimle aynı level. Ben yolda yolda giderken on dört olayım.
Geleyim mi yardım?
Yok lan gelme, V S atacağım.
O seni keser.
Ben çok iyi bir oyuncu olduğum için kesemez bence. Az siktir, tuşlar karıştı. Ben dedim oğlum. Tuşları karıştırdım. Elim klavyeden kaydı anasını satayım. Flash attım orada, gördün mü? <laughs> Bir şey doşlamak için atmadım yani o flash. Adam da şaşırdı o flash neydi diye. Cemal çok güçlü ya. Aa yeni isim buldum lan, Cemal.
<laughs>
Değil mi? Cemal, Cemal. Cemile kız hali, Cemal erkek.
Bak bak Samet beni izle, bak ne yapacağım.
Hadi. Oba. Bak kaç kaç.
Bak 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 işte.
Of.
Bronz taşımacılık böyle oluyor.
<coughs>
Ne oldu lan?
Bilmem. Dört bronzu taşıdık. Ölürsem ben saçlarını yolma gayrı, yolma Leyli, yolma Leyli. <coughs> Oo, robotik Lissandra. O ne?
Çok güzel kostüm.
Valla. O zaman sıradaki videoyu bulduk.
I P var mı I P?
I P bol oğlum. I P'den bol ne var? R P de var. Turnuvaya katıldık. İkinci olduk. R P'yi harcamadım hala.
Hala duruyor mu?
Hala duruyor nasıl? üç bin iki yüzlü bin altı yüz duruyor. Gençler sosyal medya hesaplarım aşağıda. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Biz de papi olalım ya.